Selam Mehmet, biraz kendini anlatabilir misin?
Merhaba Güliz, anlatırım. Ben 2000 yılında İTÜ İnşaat Fakültesinden mezun oldum inşaat mühendisi olarak. Daha sonra Amerika'ya MBA Master'ı yapmaya gittim. Bursla MBA Master'ı yaptım Orlando'da. Master'dan sonra inşaat alanında çalışmaya başladım. Yaklaşık 3 sene gibi çalıştım Amerika'da. 2 sene yol ve köprü inşaatında, bir sene de New York'ta üst yapı inşaatında ve daha çok rezidans inşaatında çalıştım. Ondan sonra Türkiye'ye geri geldim. Fakat Türkiye'de aradığımı bulamadığım için Romanya'ya çalışmaya gittim. FIBA Gayrimenkul'le 2 seneyi biraz geçkin Bükreş'te çalıştım. Orada alışveriş merkezi, ofis binaları geliştirmesinde, gayrimenkul geliştirmesinde bulundum. FIBA Gayrimenkul'ün proje yönetim firması da çalıştım Bükreş'te. Ondan sonra Türkiye'ye geldim. Hill International'da çalıştım 3,5 sene kadar. Orada da Tacikistan'da bir gene karışık karma kullanımlı bir proje yaptık. Ofis, rezidans ve otelden oluşan. O projeyi tamamen bitirmedim ama design aşamasının sonuna kadar getirdik. Sahada mobilizasyon çalışmaları başladığında o projeden ayrıldım. Türkiye'de Sinpaş'ın Zeytinburnu'nda yer alan Ottomare Suites projesinde görev aldım. Yaklaşık 2,5 sene kadar orada çalıştım. Orada da gene karma kullanımlı projeydi. Otel ve rezidans ağırlıklı. Otel olarak da şu anda Radisson Blu hizmet veriyor Zeytinburnu'nda Ottomare Suites projesinde. Ondan sonra bir sene Makyol'da çalıştım. Biraz üst yapıdan farklı bir tecrübeydi o. Bu Boğaz köprülerinin depreme karşı güçlendirilmesi ve renovasyonu projesinde görev aldım. Birinci ve ikinci köprünün güçlendirilmesi. Birinci köprüde hatta halatlar, diagonal halatlar düşey oldu. O çalışmayı yaptık. IHI firmasıyla, Japonlarla ortak olarak. Ben Makyol'da orada teknik ofis müdürüydüm. Daha sonra da Çalık Holding'e katıldım. GAP İnşaat'ta işte 4-4,5 sene kadar çalıştım. Türkmenistan'da bildiğin üzere hastaneler yaptık. Bu hastanelerin işte merkezle alakalı dizayn geliştirme, ihalelerin yönetimi, kontratların yapılması, işte malzeme sevklerinin planlanması falan bu tip işlerde görev aldım. Teknik ofis şefi olarak merkezde. Daha sonra da 2 sene geçkindir. Bu Özbekistan'da yer alan Taşkent Central Park, yeni adıyla Trillion Taşkent projesinde proje müdürü olarak görev almaktayım. Proje Çalık Enerji bünyesinde yapılıyor. Dolayısıyla ben de GAP İnşaat'tan Çalık Enerji'ye geçtim. 2 seneyi biraz geçkindir Çalık Enerji'de proje müdürü olarak, bu projenin proje müdürü olarak çalışıyorum. Öyle yani, devam ediyoruz. Yoğunuz. Sen iyisin.
İyiyim, iyiyim, sağ olasın. Tabii süreci ben biliyorum, takip ediyorum senden. Peki bu süre boyunca hep bir teknik ofis miydi?
Evet.
Amerika'da dahil, Romanya'da dahil.
Amerika'da saha olarak, saha mühendisi olarak başladım. Daha sonra bu yol ve köprü projelerinde, Orlando'da, Florida'da yol köprü projelerinde saha mühendisi olarak çalıştım. Daha sonra üst yapı projesini New York'ta, Brooklyn'de yaptık. Orada şantiye şefiydim. 6 katlı bir rezidans projesiydi. Farklı bir projeydi. Light gauge steel sistemler var. Burada Türkiye'de işte iki katlı villa falan yapıyorlar. Daha çok hangar binaları yapıyorlar. Orada bu light gauge steel sistemle, yani hafif alaşımlı çelik sistemlerle altı katlı bina yaptık. Böyle duvarlar modül modül geliyordu. Biz de sahada montajını yapıyorduk. Değişik bir tecrübeydi. Hatta projeye mimar bulmakta çok zorlandık. Konvansiyonel bir sistem olmadığı için bilindik böyle New York'taki bütün büyük mimarlar projeyi almak istemediler. Risk almak istemedikleri için. Çünkü çok ilk defa bildiğim kadarıyla dünya üzerinde ilk defa uygulanan, yani iki katın üstünde ilk defa uygulanan bir projeydi. Light Gauge Steel System'ın uygulandığı projeydi. İki katın üstünde. Başarıyla tamamladık. Bir tane de mimar bulduk sonunda. Projeyi üstlenecek, sorumluluk alacak.
Cengaver.
Aha. Benim için yani ilk üst yapı projem buydu ve çok değişik bir tecrübeydi açıkçası. Çünkü herkes normal konvansiyonel işte betonarme ya da çelik sistemlerle inşaat yaparken biz light gauge steel sistemle altı katlı bina yaptık. O anlamda yenilikçi bir projeydi.
Aslında hakkını vermişsin Mehmet gerçekten.
<clears throat>
Yani hem altyapı hem üst yapı türlü saha dahil gerçekten bir tecrübe olmuş.
Evet, evet, evet. Daha sonra Romanya'daki tecrübemde de teknik ofiste görev aldım merkezde. Daha sonra bir alışveriş merkezinin büyütülmesi projesinde de proje müdür yardımcısı olarak görev yaptım. Orada da ilk başta yani görevlerim arasında dizayn koordinasyonunu yapmak, işte kontratları kontrol etmek, bütçeyi hazırlamak, iş programını güncellemek ile başlayarak bu alışveriş merkezi projesinde de proje müdür yardımcısı olarak her şeyden sorumlu, her şeye bakan proje müdür yardımcısı olarak çalıştım.
Daha sonra işte Hill International. O zaman gerçi IMS'ti. Sonradan Hill International satın aldığı için ben IMS'te çalıştım aslında. Şu an Hill International satın aldığı için Hill International diyorum. Çünkü IMS'i bazı insanlar bilmeyebiliyor. Orada da teknik ofis müdürüydüm bu Sinpaş'ın Zeytinburnu'ndaki projesinde. Biz orada işveren namına proje yönetimi yapıyorduk. Altımızda çalışan müteahhitler vardı. Onların yönetimi, koordinasyonu, işte hak edişlerin hazırlanması, kontratların hazırlanması, hak edişlerin onaylanması, change order'larının onaylanması, sahada işte imalat takibi, kontrolü, kalite kontrolü, bu gibi görevleri yapıyorduk. Ben de teknik ofis müdürü olarak çalışıyordum. Makyol'da da yine teknik ofis müdürü olarak çalıştım. Orada Parsons, Amerikalı bir firma proje yönetimi olarak çalışıyordu ve dizaynı da onlar tarafından yapılmıştı. Orada da işim daha çok yapım metotlarının hazırlanması ve Parsons'a onaylatılması üzerineydi. O şekilde orada bir seneyi geçkin çalıştım. Yapım metotlarını hazırladım, onaylattım Parsons'a. Ondan sonra da işte Çalık Holding'e katıldım. Çalık Holding hastanelerde teknik ofis şefi olarak çalıştım. Şimdi de bu Özbekistan projesinde proje müdürü olarak çalışıyorum.
Evet. Bu kadar biliyorum.
Öyle yani, sen de biliyorsun tabii.
Aynen bu kadar farklı farklı uzmanlıklar ve aslında coğrafyalarla birlikte ben herkesin merak ettiği aslında daha çok ilgilendiği şu kısmı biraz daha senden duymak isterim. Amerika'da ve şu an Türkiye'de çalışıyorsun. Aslında bir ortada bir batı daha Romanya var ama Amerika özelinde konuşursak biraz bize Amerika'da inşaat mühendisi olmak ya da inşaatçı olmak, Türkiye'de inşaatçı olmak ne dersin?
Hı hı.
Nasıl bir farklılık, benzerlik, avantaj ya da ne?
Hı hı. <laughs> Valla yani Amerika'da biraz daha kimin ne yapacağı belli. Sorumluluklar paylaştırılmış vaziyette. Herkes kendi üzerine düşeni yapıyor. Türkiye'de bu sorumluluklar biraz daha az belirgin. Bir de her şeyle ilgilenmek istediğiniz zaman Türkiye'de özellikle <clears throat> birçok şey sizin üstünüze kalabiliyor. Dediğim gibi yani Amerika'da biraz daha ne yaptığınız belli. Bir işi yapıyorsanız başka bir tarafla ilgilenmek pek mümkün olmuyor. Yani ilgilenmiyor insanlar. Ben diyor işte mesela cost kontrolcüyüm diyor. 20 yıl, 25 yıl adam cost kontrolcü olarak çalışıyor. Türkiye'de bu böyle cost kontrolcü adam planlamada yapabiliyor, işte kontrata da bakabiliyor.
Yani biraz daha böyle her tarafla ilgilenmek durumunda kalabiliyor. İş yükü ona göre biraz daha artıyor. Temel gördüğüm farklılık bu aslında.
Peki şeyi düşünürsek iş yapma şekli olarak Batı'da ve Doğu'da, çünkü senin Irak, işte, pardon Irak diyorum, Katar, Özbekistan, Türkmenistan, Batı'da aynı şekilde yine Romanya ve Amerika'da tecrübenle Doğu ve Batı arasında çalışma şekilleri ne söylüyorsun?
Evet. Yani evet, orada da aslında şu var. Büyük projelerde Batı'da, Katar'da buna dahil. Katar daha çok İngiliz ve Amerikan proje yönetim şirketlerinin, işte dizayn şirketlerinin çalıştığı alan olduğu için orada İngiliz ve Amerikan standartları, şartnameleri uygulanmakta. Burada da aslında temel farklılık işlerin devamıyla ilgili. Mesela bu Amerika'daki projelerde, Katar'daki projelerde bir işin yapım metodu onaylanmadan illa bir yapım metodunun hazırlanması gerekiyor. İşte projelere, teknik şartnameye uygun olarak ve bu yapım metodu onaylandıktan sonra ancak inşaata başlayabiliyorsunuz. Bunun işte proje yönetimi tarafından veya işte Türkçe tabiriyle müşavir tarafından mutlaka onaylanması gerekiyor. İmalat yöntemlerinin, işte malzemelerin, kalite kontrol prosedürlerinin, HSE, İSG prosedürlerinin proje yönetim firması tarafından onaylanması gerekiyor. Ancak ondan sonra inşaata başlayabiliyorsunuz. Türkiye'de bu pek böyle olmuyor. Türkiye'de yapım metodu falan hazırlanmadan işte harala gürele işlere başlanabiliyor. Dolayısıyla böyle olduğunda inşaat kalitesinde de bir zafiyet ortaya çıkabiliyor. Bu Amerika'da, Katar'da, Romanya'da çok değil aslında. Romanya biraz daha Türkiye'ye benzer bu konuda. Orada da gene bu yapım metodları üzerinde konuşacak olursak çok böyle yapım metodu falan yapılmıyor Romanya'da da. Ama hani temel farklılık bu inşaat kalitesini sağlamada bu Amerikan sisteminin ben daha doğru, daha uygun olduğunu düşünüyorum. İşte belli kalitede, belli standartlarda iş yapılması anlamında bir yapım metodunun hazırlanarak önceden onaylatılması, sorun varsa o sorunun önceden görülerek revizyon yapılması veya çözülmesi bir şekilde ileride sahada inşaat zamanında yaşanabilecek işte sorunları, gecikmeleri falan giderebiliyor ve istenen kalitede imalatın ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Bu da güzel bir şey. Genel olarak bu şekilde, bilmiyorum anlatabildim mi ama senin soruların varsa.
Ki evet, Özbekistan için yani şu an yaptığınız proje devlet yatırımı değil, tamamıyla bir hani özel şirketin Türkiye'den bir yatırım projesi aslında. Peki buradaki standartları ya da süreçleri nasıl ilerletiyorsunuz?
Hı hı. Bu CIS ülkelerinde, yani eski işte Sovyet bloğu ülkelerindeki temel sorunlardan bir tanesi bu inşaat konusunda çok geri kalmış olmaları. Yani komünizm, Sovyetler dağıldıktan sonra geçerli olan Sovyet şartnameleri, işte SNİP'ler, GOST'lar, hala bunları kullanıyorlar. Ve bunlarda da son işte 10-15 yıldır, 15 yılda inşaat teknolojilerinde yaşanan gelişmelerle ilgili herhangi bir bilgi yer almıyor. Dolayısıyla işin tasarımını yaptırırken bazı güçlüklerle karşılaşıyorsunuz. Mesela bizim Özbekistan'da başta bizden istenen bu bizim biliyorsun iki tane ofis binası, bir otel projemiz var Özbekistan Taşkent'te, Trillion Taşkent projesi adı altında. Toplamda 125 bin metrekare bir inşaat. Büyük bir inşaat. Biz de burada en başta mesela yangın kaçış merdivenlerini mutlaka dışarıya yerleştirmemiz istenmişti. Çünkü bu <clears throat> yeni gelişen teknolojide yangın kaçış merdivenlerini aslında basınçlandırıyorsunuz. Ve yangın anında bu dumanla dolması içerisinin engelleniyor. Zaten duvarlarının da yangın dayanımı, işte duman geçirimsizlik dayanımı o şekilde yapıldığı için burası yangın kaçış anlamında herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Ondan sonra bizim <clears throat> mesela kazanlarımızı biz normalde bütün projelerde bodrum katlara kazan konabilir. Dışarıyla bağlantısı olacak şekilde, yani bir işte grill dışarıya bir şekilde bağlantısı olacak şekilde bodrum kata konabilir. Bacalarını direkt üzerinden çıkarabilirsiniz. Hani bazı korumalar olarak, bazı önlemler alarak. Bize buna izin vermediler. Mesela başta bu kazan dairesini aşağıya değil de binadan işte belli mesafede uzak başka bir yere koymamız istendi. Bu da tabii oradan binaya boruların döşenmesi, ekstra bir imalat, yani maliyet arttırıcı bir imalat. Mesela bunları kabul ettirmede bayağı zorluk çektik. Niye? Çünkü ülkedeki standartlar, şartnameler bu yeni teknolojileri tanımıyor, bilmiyor. Dolayısıyla bunlardan korkuyorlar. Bunları işte oradaki yerel mühendisimiz var bir tane. Onun aracılığıyla gerekli mercilere hesabıyla, kitabıyla anlatarak onay almaya çalışıyoruz. Bu anlamda biraz zorlu devam ediyor aslında hala daha.
Yani en büyük zorluk Özbekistan'da bu yeni teknolojilerin, inşaat teknolojilerinin ülkedeki şartnameler, standartlar tarafından tanınmaması ve bunun da bizim maliyetimizi arttırıcı bir etkisinin olması. Onun dışında bizim kendi projemiz olduğu için yatırım projemiz, yapım metotlarını kendimiz hazırlıyoruz. Yani bir şekilde nasıl yapılmasını istiyorsak yine hazırlıyoruz, şeye uyuyoruz. Şartnamede belirtilen, projelerde belirtilen şekilde yapılmasını kendimiz istediğimiz için yatırım projesi olduğundan dolayı, yani kendimize yapıyoruz sonuçta bu projeyi. En kaliteli ve işte projecinin hazırladığı şartnamede belirttiği standartlarda bu işi yapmak için gerekli tedbirleri alıyoruz. Ama dışarıdan öyle çok gelip de bizi kontrol eden yok açıkçası. Ama biz de en kaliteli şekilde projemizi devam ettiriyoruz.
Ne zaman bitiyor Mehmet?
Vallahi işte inşallah 2022'nin sonunda bitirmeyi planlıyoruz.
İnşallah, evet.
Bu arada dünyanın 7. büyük mimarlık firmasıyla çalışıyoruz. DPA Mimarlık diye Singapurlu. Öyle de bir tecrübemiz oluyor yani bu projede.
Evet, o da yeni bir senin için gerçekten güzel bir tecrübe olmuş. Mehmet, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olasın. Şu an telefonlar da çalıyor diyorum. Bayağı yoğun bir zaman. Ama sen yine bize vakit ayırdın.
Evet.
Sağ ol. Tabii son soruyu sana soruyorum.
<laughs> Evet.
Bu kadar hani global ölçekte birçok işler yapmış, farklı farklı projelerde çalışmış biri olarak nihayetinde bugün Türkiye'de gerçekten iyi bir şirkette, yine iyi bir konumda artık kariyer hayatın devam ediyor.
Evet.
Ama bugünlerde, yani bu son yıllarda özellikle herkesin bir Amerika sevdası var biliyorsun. Bilenler için akılsız diyenler bile var.
Oldu vallahi.
Sen gerçekten akılsız mısın?
Ha. <laughs>
<laughs> Pişman mısın?
Vallahi yani öyle
Şimdiki aklın olsa kalır mıydın? Şimdi düşünür müsün geri dönmeyi? Yani.
şu an geri dönmeyi düşünmem artık. Burada bir şekilde bir sistem oturttuk. İşte evliyim, çocuklarım var falan. Türkiye'de devam ederim diye düşünüyorum ama hani bazen düşündüğümde acaba kalsaydım nasıl olurdu diye de düşünüyorum açıkçası ama yani çok büyük bir pişmanlık yok. Yani gittim, gördüm, o zamanın koşullarıyla dönmeye karar verdim. Bazı nedenlerden dolayı ve döndüm. Evet, bazen düşünüyorum yani dönmesem orada daha iyi olurdu falan ama artık yaşımız da biraz ilerledi. Bir de öyle çok yer değiştirince de bu biliyorsun sen de hani corporate hayatta oradan oraya oradan oraya geç. Çok da mantıklı olmuyor. Yani bir yerde durup işte orada artık devam etmek lazım.
Şimdi öyleyim yani, hani gideyim edeyim falan diye düşünmüyorum. Akılsızlık yani ne bileyim o çok da öyle değil ya, akılsızlık olarak görmüyorum ama bazen evet kalsaydım daha iyi olurdu dediğim oluyor, olmuyor değil ama pişman da değilim yani.
Diyenler var.
O zamanın koşullarında öyle karar verdik, öyle yaptık.
Valla Mehmetciğim iyi ki dönmüşsün. Ben seninle çok keyifle çalıştım.
Yapacak bir şey yok.
Çok zaten hani seni her zaman severim.
Evet, aynen Gülüzcüğüm.
O yüzden çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de bu yoğunlukta vakit ayırdın. Çok sağ olasın.
Tamamdır, ne demek, her zaman.
Emeğine sağlık. Kolay gelsin sana.
İyi, tamam, sana da görüşmek üzere, sağ ol.
Görüşürüz. Sağ ol. Bay bay.